Hepinize arkadaşlar, bugün, bugün e, bir video yapacağım. Video. Yeni oda yaptık, yeni oda. Bakın bu benim yeni koltuğum. Bu benim yeni masam. Bu da teyzemin bilgisayarı. Burası yatağım. Şurada benim şey iç çamaşırlarım var. Şurada bir tane dolap var benim. Şurada dedemin koltuk ve oyuncak kutum var. Oyuncaklarım. Neyse hadi bu da etmeyelim. Bu, bu, bu da etmeye ay bu da etmeden başlayalım şimdi oyuna isterseniz. Bu yalnız hem hem tablet hem de bilgisayar modunda bir şey. Arkadaşlar böyle olur mu ki? Oynayamam ki. Şöyle nasıl olur? İyi midir? Arkadaşlar. Ee, zor. Bir saniye ben şunu hallet geleyim. Arkadaşlar bu videoluk maalesef böyle idare edeceğiz. Yine de idare eder yani, değil mi? Aslında bu videonun ismi ilk bilgisayarla ilk oynayışım diyeceğim de ben daha önce de oynamıştım birkaç alıştırma falan. Ee, ne oynayacaktım lan ben? Bir saniye. Yeni bir tane oyun çıkmıştı, hatırlıyorsunuz. Prensesi kurtarma işte böyle. Bıdı bıdı. Ya nerede abi o? Bir dakika ben bunu bulup geleyim. Evet arkadaşlar buldum. Bu videoluk böyle idare edin maalesef, kusura bakmayın. Save you princess. Save you princess. Okey. Tamam. Şu an simülatör yapmış oyunumuzda. Oyun açılsın, ben iki dakika geliyorum. Dayı bir dakika. Oyunun sesleri var. Sesleri kısabiliyoruz mu lan bir saniye? Ayarlama var burada. Lan. Tövbe tövbe. <clears throat> Kanka dur şu T V basayım da şurayı kapatayım. Yani aslında bilgisayarlar hakkında öyle bir şeyler biliyorum. Hadi be. Kanka ikiye basıp bir yirmi birinci bölümdeki prenses. O. Dayı bu kim? Kanka E'ye basıp mı saldırıyor? Ya nasıl saldırıyoruz lan biz buna? Kanka sen saldır, ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kanka bu adam iyi uğraşıyor yalnız bunlarla. Adam ölüyor yalnız ya. Kanka sen şunlarla bir uğraş. Ben hafiften bir. Dur. Kılıçlı adamlara nasıl dalıyorsun? Aa, adam öldü ama. Arkadaşlar ben böyle oynayamayacağım. Kusura bakmayın. İlk bilgisayar videosu diyeceğim da. Allah. Teyzem benim ağzıma sıçacak. Böyle yaptığımıza göre dayı. Şöyle bir dayı. Ben bunu böyle oynayabilir miyim lan? Ha, zorluğu attıralım mı lan? Zorluk yüzde yüz seviye yok lan. Dayı ben bunu en çok... Lan noob geldi, siktir et. Dayı yürü git. Pardon biraz küfür ettim. Dayı adamlara dalacağım şimdi. Nereye lan? Prensesimi öldürüyorsunuz. Tövbe. Prensesi niye kaçırıyorsunuz lan nooblar? Abi bizim kulede. He kulede. Ben sizin prensesi kurtardım. Arkadaşlar tabii ben bu oyunu biraz oynadım. Arkadaşlar Brookhaven'da ev trolü de atacağım bu videoyu çektikten sonra. <clears throat> Brookhaven ev trolü. Bir de Rüzgar Furat Pro Baba diye bir tane kanalım var. Bazılarınız da çıkmayabilir. Zaten şimdi bu o kanala açacağım ben bu videoyu. Yani telefonundan olduğu için o kanala açacağım yani. Bak ben saçma saçma şu an şey yaparak oynuyorum aga. Telefondan bakarak oynuyorum. Abi şunu bir alak şöyle bir otomatik dala otomatik dalmayı bir aç sen. Aleyküm selam ne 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 ne. Arkadaşlar prenses diyeyim bir dur. Ne? Anana. Abi anime sesi çıktı lan. <laughs> Diye. Anime anime. Hani anime kızları gerçek değildi. Dalmayın lan bana. Dalarsanız ölürsünüz kardeş. Hadi bakayım tırrekler hadi.
Adamların içinden sıyrılmanın bir yolunu bulurum. Anla. Kaç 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 kaç. Prenses beni koru koru koru. Kedilere geldik. İşte bu kedilere gelince veriyor bize bu prensesi. Bu prenses canımızı arttırıyor. Arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya o öleceğim abi, yok ya. Çık şuradan abi. Çık. Kendim öldüm ya. Kendi kendimi öldürdüm. Ee. Dur dur dur. yirmi birinci prenses takacağım. Lan ıhı, ananın. Ya dayı ya. Çık şuradan. Ay. Girmek isteyen neyse. Abi niye bana birinci bölüm prenses? Şu sesi kim yaptı? Aha diye anime sesi geliyor. Anime kız sesi geliyor. Çık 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 çık. Heh. Ne bakayım. Selamünaleyküm dayı. Işınlandım yirmi bire. Leveli arttırarak arkadaşlar. Kameradan bakıp oynuyorum. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Ya zaten bu videodan sonra ne videosu geliyor lan? Ha, Brookhaven ev trolü. Arkadaşlar bir de Türkler çok gerizekalı olduğu için. Yani eğer size diyorsam kusura bakmayın. Türkler yani biraz anlamıyor. Anladınız? Anlamayınca tabi onlar odakla lan kameraya. Ah, odakladı. Gelin lan. Sizden mi korkacağım oğlum? Dayı şöyle olsaydı mükemmel olmaz mıydı? Alıyor, alıyoruz bu e, hani şu benim yirmi bire ışınlandığım prenses var ya. O prensesle geliyorsun. Al, al çıkar al çıkar yapıyorsun. Oyunun sonuna kadar gidiyorsun. Nasıl olurdu be? Eski dövüşçülerden kim kalmış baba? Bas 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 bas. Prensesleri kurtarma yolunda ilerliyoruz. Oğlum siz prenses mi kaçırıyorsunuz lan? Oğlum siz...